Emin misin canım?
Gel bir daha.
Yoruldum diyorum.
Zaten orada cümleyi şey çok araladın yani, gel.
<laughs> Cümlede kıramadım. <laughs>
Tamam, bir daha baştan gel.
Bir dakika. Sinirlerim bozuldu. Herkese merhaba. Ben Duygu.
Ben Altuğ.
iki bin yirmi üç yılında çıkan kadın niş parfümlerini sizler için değerlendirdik. Bu videomuzda bir kadın, bir erkek gözünden puanlamalar yaptık. Hangi profile, hangi ortama yakışır bunlardan bahsettik. Bakalım gün sonunda kazanan hangi parfümümüz olacak? Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Şimdiki parfümümüz ise Jacques Fath'ten Jasmin De Toscane.
Bu yıla damga vuracak.
Çok güzel bir Yasemin parfümü. Gerçekten ilk sıktığım andan itibaren vurulduğum parfümlerden bir tanesi oldu. Şimdi sıkıp yine doya doya koklamak istiyorum izin verirsen.
Sık ve doya kokla. Ben de parfüm hakkında yine birkaç bilgi vereyim. Erkek parfümlerinde de bahsetmiştim. Jean Christophe Herold.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam o şekilde ismi. Creed Aventus ve işte dediğin gibi Balenciaga Florabotanica'nın parfümörü.
Hı hı. Hı hı. Çok iyi.
Bu parfümü yapmış adam. Ya şu anda bana geliyor, sen bana bir şey söylemeye gerek yok.
Çok iyi.
Buram buram oradan bana vuruyor ve bir Yasemin parfümü nedir? Nasıl olması gerekir? Yasemin parfümü deyince aklına ne geliyor? Adam hepsini çizmiş.
Ders verir. <laughs> Gerçekten ders verir.
Ders veriyor.
Beyaz çiçek parfümlerini seviyorsanız mutlaka denemeniz gereken bir parfüm. Öncelikle onu söyleyeyim.
Yasemin parfümü seven kadınlar çok fazla. Ee, Yasemin kokulu parfümleri seviyorsanız bunu koklamadan Yasemin parfümü kokladım demeyin. Bu kadar yüksek konuşuyorum ama.
Bu parfümü en çok kimler sever bence biliyor musun?
Kim?
Mugler Alien'ı seven kadınlar.
Ama Alien tarzı biraz daha karanlık. Bu e, daha Yasemin Yasemin kokuyor.
Daha e, ama Yasemin dolu dolu hani kaliteli koklamak istiyor.
Evet.
Son e, zamanlardaki reformüllerinden sonra o eski hissiyatını kaybettiği için söylüyorum.
Evet, evet.
Dolu dolu Yasemin'i koklamak isteyen kadınlar bence bunu çok rahat sevebilecekler. Çok
Ya çiğ bir kokusu da yok. Mesela e, Paris'in vardı. E, Jasmine de Paris.
Jasmine yapar. Hı hı.
E, mesela o çok çiğ bir Yasemin. Yani suyu sıkılmış bir Yasemin. Bu o şekilde değil. Daha olgun bir Yasemin parfümü bu.
Evet.
E, yani şöyle kompozisyon olarak gerçekten dolu dolu bir parfüm. Yani Yasemin'i farklı bir şekilde çevrelemiş.
Yani böyle şöyle söyleyeyim ya, kocaman bir demet var sanki önünde ve burnunun dibinde, yani hani böyle koku o şekilde geliyor sana.
Evet.
Sanki burnuna koca bir demeti yaklaştırmışsın ve onu kokluyormuşsun gibi.
Performansı da çok iyi bunun. Ya geçen gün sen ilk geldiğin zaman sıktığın şey yaptın.
Evet evet. Hı hı.
Ben akşama kadar peşinde deli divane oldum. Yasemin kokusunu çok seviyorum çünkü.
Çok güzel kokuyor.
Kadın üzerinde gerçekten kadına en yakışan notalardan bir tanesi bence Yasemin saflığı sembolize ediyor bence.
Evet, bence de öyle.
Ee, ve bir kadına en yakışacak parfümlerden bir tanesi de Yasemin seviyorsanız eğer
Hı hı. Profil olarak nasıl bir kadına canlandırıyorsun peki bu kokuyu kokladığında?
Beyazlar içerisinde bir kadın.
Gelin parfümü olabilir mi?
Gelin parfümü hani e, böyle saf bir parfüm ya.
Hı hı.
Yani saf temizliği e, ve o saflığı, masumluğu simgeliyor.
Hı hı. Evet.
E, ama dişi de yani iyice öyle saf saf da değil. Hani böyle biraz alımlılığı var.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Hani o seksiliği içinde taşıyor.
Hı hı. Ama e, görüntüsünde daha doğal ve e, daha belki de <laughs> o şekilde mi diyorsun?
Daha doğal. İçi seni dışı beni yakar. Evet.
Yani dediğim gibi tarz olarak daha doğal bir kimliğe sahip ama dişil enerjisi de içinde barındıran bir kadının parfümü diyebiliriz buna. Güzel ya, çok güzel.
Çok çok güzel.
Hani böyle kullanmaktan çok keyif aldım, koklamaktan çok keyif aldım. Ee, ve ofisteki diğer arkadaşlar da geldiği zaman denediklerinde hepsi çok beğendi. Bence çok kısa bir zamanda ciddi anlamda tutulacak bir parfüm olduğunu düşünüyorum Jasmine Tosca'nın.
Ben e, bizim etrafımızdaki koklayanların da etkisiyle, onların da e, yorumlarıyla ben parfüme on puan veriyorum.
Hı hı.
Ya sen sormadın e, kaç puan veriyorsun da ben direkt konuya batozlama dalıyorum, on puan.
Wow. <laughs> Sarı, evet. Evet, on puan verdi Altuğ. Açıkçası ben de çok beğendim ve bu parfüme puanım benim de on puan. Gerçekten çok beğendim ve kullanmaktan çok keyif alacağım parfümlerden bir tanesi.
Deneyin, pişman olmazsınız. Kesinlikle pişman olmazsınız.
Kesinlikle. <laughs> Şimdiki parfümümüz ise Amouage markasına ait Guidance parfümü. Açıkçası bu sene bayağı hit oldu bu parfüm. Çok popüler oldu.
Bayağı hit oldu. Bence hit olmayı da hak ediyor. Ben Türkçe olarak ilk yorumlayan kişiyim parfümü. Ben parfüme yorum yazarken öyle bir yükselmişim ki parfüme. Hani direkt zaten ben yılın en iyi kadın parfümü olarak seçmişim yani. Daha yazıyı okuduğum zaman anlıyorum. E, baya baya bir içine almış beni.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim, yani bu parfüm nasıl beğenilmesin? Parfümörü bir kere Quentin Bisch. Yani ben gerçekten bu adamın yaptığı bütün parfümleri beğeniyorum. Hani parfümü beğeniyorum, bir bakıyorum Quentin Bisch gerçekten kendi imzasını atıyor. Bir yerde bir dokunuşuyla atıyor.
Yapıyor.
Yani bu parfüm, yine sıkıp deneyelim biliyorum ama tekrardan bir koklamış olalım. O meyveli çiçeksi tarz dersiniz ama bunun üzerine öyle bir e, imza atıyor ki bence burada fındık ve armutla yapıyor.
Çok farklı. Aynen.
Yani bir fındık kullanımı var. Çok böyle değişik bir lezzet katıyor.
Aynen.
Bir farklı bir ambiyans katıyor parfüme ve bu onu bence daha bir özel kılıyor.
Hı hı. Aynen, kesinlikle dediğin gibi katılıyorum. Bir de e, parfümde mesela e, benim çok net aldığım bir damla sakızı aroması var. Ya bu mesela notalarına baktığım hiçbir yerinde gözükmüyor.
Hı hı. Hı hı.
O damla sakızı notasının nereden geldiğini bilmiyorum ama bana o sakız kokusu çok net geçiyor.
Hı hı.
Ya öyle bir parfüm yapmış ki adam, e, ya meyveli çiçeksi kategorisine sokamıyorsun. Aromatik kokusuna sokamıyorsun. Çiçeksi koku yani bambaşka bir şey yapmış.
Kesinlikle öyle bir şey değil. Hani gu- gurmant değil, meyveli çiçeksi değil.
Ama değil.
<laughs> Hepsinden biraz biraz var.
Hepsinden biraz var.
Hı hı. Aynen öyle.
Ya bu da zaten parfümü e, yükselten kesim yani ve farklılaştıran kısım olarak öne çıkıyor.
Hı hı, hı
E, ben bu parfümü gerçekten çok beğendim ve bu senenin e, parfümü diyebilecek miyiz? Onu tabii videonun sonunda göreceğim ama e, bence ilk ikiden bir tanesi Guidance olacak.
Ee, yani kokuyu kokladığınız anda bence kalite hissiyatını da karşı tarafa geçiren bir koku.
Dikkat çekiyor.
Dikkat çekiyor ve ben kaliteyim diye bağırıyor. Bana göre kaliteli olduğunu çok rahat anlatan parfümlerden bir tanesi.
Evet.
O hissiyatı karşı tarafa da geçiyor, size de geçiriyor ve kullanmaktan çok keyif aldığım parfümlerden bir tanesi.
Bu ne biliyor musun? Hani gelin parfümü değil ama e, bir düğünde gelinden daha fazla göze çarpan kadının parfümü.
Değil. Hı hı. Gelinden sonra.
Gelinden önce bu önce, önce geliyor.
<laughs> Gelinden sonra diyelim ya.
Ya gelin soft güzelliğiyle bu daha dişi bir enerjisi var.
Hı hı, hı hı. Dişi bir enerjisi var.
Evet.
Ama performans olarak öyle çok bağıran, yoğun bir parfüm değil.
Değil yani ama silik bir parfüm de değil.
Hı hı. Silik değil, evet.
Yani şey yapmıyor, boğmuyor etrafı ama öyle bir güzel yayılımı var ki, öyle bir güzel içine çekiyor ki parfüm kendini.
Evet.
Hani parfümün etrafında dört dönüyorsun. Hani bunu sen sık, ben senin etrafında dört döneyim.
Dikkat çekiyor. Hı. <laughs> İyi sıkalım o zaman. <laughs>
Döneyim mi? Çok güzel.
Güzel güzel gerçekten. Kullanması da dediğim gibi çok keyifli parfümlerden bir tanesi. Hem kendi modunuzu yükseltiyor hem de ortamda dikkat çekmenizi sağlıyor. Utanıyorum böyle yapma. Evet, puanlamaya geçecek olursak.
Senin üstünde on ama parfüm şişesinde dokuz. O yüzden on.
Oo, on puan aldı. Açıkçası ben de çok beğeniyorum. Bu yüzden Guidance'a puanım dokuz. Şimdiki parfümümüz ise Franck Boclet markasına ait Eccentric parfümü. Evet, bu son dönemde çıkan çok iddialı parfümlerden bir tanesi.
Fazla iddialı.
Henüz keşfedildiğini düşünmüyorum ama keşfedildikten sonra ciddi anlamda patlayacağını düşündüğüm parfümlerden bir tanesi.
Hı hı. Ben patladım.
<laughs> Yani bu parfüm, evet, biraz dikkat çeken, şehvetli bir parfüm.
Şuh.
<laughs> Şu parfüm, evet, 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 evet. Altı.
Şimdi ben onu alayım.
<laughs> Sen yorumla.
Arkadaşlar şu alt köşeye artı on sekiz işaretini alalım. Bu parfüm ne biliyor musun? Bu parfüm kıpkırmızı bir ruju.
Evet. Hı.
Kırmızı uzun oje tırnakları olan bir kadının elinde böyle bir vişne var.
Hı hı. Hı hı.
Onu ısırıyor.
Hı hı.
Suları şuradan boynundan göğsünün arasına akıyor. Yani aşk, ihtiras, şehvet, kırmızı nokta. Ne ararsan var. Var yani bu parfümde gerçekten uçuruyor yani. Hani bu parfüm uçurur.
Dikkat çekiyor. Dişilik çok ön planda.
Dikkat çekiyor, dişilik çekiyor.
Hı hı.
Yani kelimeler şu anda gitti ağzımdan yani. Hani koklarken çünkü şey yapıyor, vuruyor bayağını.
Hı hı. Hı hı. Peki parfümü hangi yaş aralığına yakıştırırsın daha çok? <laughs>
Şu sinir olursa sokacağım olmayacak.
Peki parfümü hangi mevsime yakıştırırsın?
Sonbahar kış.
Evet, bence de sonbahar kışa çok daha yakışacak bir parfüm.
Bu parfümde de siyah vişne var ama e, hani o Creed'de konuştuğumuz siyah vişnenin çok ötesinde yani.
Hı hı.
Hani nefes alıyorum, derin derin nefes alıyorum.
İşte ondan bahsediyorum. <laughs>
Neden bilmiyorum ama o parfüm kokusu geldikçe derin nefes çektirmek istiyor yani bana. Parfüm koklamak istiyorum yani, acayip bir aurası var parfümün.
Evet. Ben e, daha önce de söylemiştim.
Sıcak bir parfüm.
Bence vişneli parfümleri kadınlardan çok erkekler de çok beğeniyor. Ben bunu tespit ettim diyeyim. Yani birçok parfümde gördüm ve geri dönüşler boyutunda değerlendirdiğimde evet, yani erkekler vişne parfümlerini, kırmızı meyveli parfümleri kadınlarda koklamaktan hoşlanıyorlar. Bu bir gerçek. Gerçekten güzel, dişi bir parfüm.
Hı hı.
Dediğim gibi çok e, duyulmadı, bilinmiyor ama bu yıl çıkan bence kalite hissiyatı yüksek, başarılı olabilecek parfümlerden bir tanesi. Parfüme puan vermen gerekirse.
Ben dokuz, net net dokuz. Hani onu zorluyorum ama hani onu on yaparsam çünkü e, kendimi aşmış olurum.
Hı hı. Evet.
Kendimle çelişmiş olurum. Ben dokuz puan veriyorum.
Hı hı. Benim de Franck Boclet Eccentric puanım dokuz. Bence çok başarılı. Mutlaka tavsiye edebileceğim parfümlerden bir tanesi. Dikkat çekmek isteyen kadınların denemesi gereken parfümlerden bir tanesi.
Seksi kadınların bütünleştiricisi.
Şimdiki parfümümüz ise B D K Parfüms'ün Pas Ce Soir Extrait parfümü. Evet, bu parfüm hakkında neler düşünüyorsun?
Bu parfüm hakkında e, ben sıkmadan şey yapayım çünkü sıkı, sıktığın zaman extrait formatında olduğu için açılması çok çok uzun sürecek.
Yorumlarını alalım.
on beş dakika sonra falan anca gerçek notalara geçebiliyorsun ki ilk başı zaten burnuna yumruk atıyor.
Hı hı.
Hani ben bu parfüm için orantısız güç güç değildir veya orantısız güce hazır olun gibi bir şey yazmışım ki doğru yazmışım.
Evet.
Hani ilk başı çok zor yani direkt sersemletiyor.
Biraz başı zor.
Burnuna yumruk atıyor.
Çok yaklaştırmamak lazım.
<laughs> Çok yaklaştırma fazla söyleyeyim. Ama mesela indolik Yasemin kullanımının en güzel örneklerinden bir tanesi ki indolik Yasemin kullanımı belki bilmeyen olur.
Hı hı.
İndolik kelimesi bir hayvansallık taşıyan bir e, kelime.
Hı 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 hı.
E, Yasemin'in kendi özünde olan aslında bir e, şey bu var.
Hı hı.
Yasemin çok fazla damıtmazsanız, yani sadeleştirilmiş bir şekilde bırakırsanız o indolik kokusunu alabilirsiniz. Yani hayvansal kokusunu alabilirsiniz. Bunda o kullanımı çok iyi görebiliyorsunuz ama bir süre sonra hemen o Yasemin yapraklarını açmaya başlıyor. Da
Yasemin parfümü denince böyle beyaz çiçek parfümü gibi düşünebilirsiniz. Hiç öyle o tarz bir parfümlerden değil.
değil.
Bu bayağı karanlık, gotik bir kadının kokusu bu yani.
Karanlık. Ben şey diyorum buna. E, Wednesday parfüm diyorum.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Evet. Hani tam o profile yakışacak olan bir parfüm.
Evet, evet yani yani bu kadın normal tarz giyinen e, bir kadın değil.
Gotik, karanlık, aykırı.
Bunun e, aykırı bir tavrı var, tarzı var, duruşu var.
Evet. Hı hı.
Gerçekten açılışı zor, hani bir tık zor.
Yani Yasemin parfümü de değil zaten bu.
Hı hı.
Yani direkt Yasemin parfümü olarak algılatamayız kimseye.
Evet, evet. Hı hı. Hayır, Yasemin diye bahsediyoruz. İnsanların gözünde sonrasında deneyip aa bu Yasemin kokmuyor demesinler.
Yok yani öyle bir Yasemin değil. Yok yok değil.
Hani bildiğiniz o ya dolu dolu Yasemin kokusunu bu parfümde asla alamıyorsunuz. İndolik Yasemin gerçek Yasemin'den çok farklı kokuyor.
Aynen.
Biraz daha karanlık, yoğun, daha dark havası olan böyle derin bir parfüm diyebiliriz bu parfüm için, değil mi?
Evet evet. Katılıyorum. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Mesela yazarken ben bunu şey yazmışım. İşte meyve notalarının damıtılarak Yasemin yapraklarının üzerine sıkılmış ki hali gibi düşünün diye söylemişim ki çok güzel bütünleştirmişim zaten.
Evet. O şekilde bütünleşmiş hali. Hı hı. Hı hı.
Ee, hani ayva, armut, ondan sonra diğer işte sulu meyvelerin mesela komple bir e, kompostosunu çıkart, postunu çıkart yani böyle sık presle.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ondan sonra Yasemin üzerine damlat.
Hı hı.
Alacağın koku muhtemelen bu olacaktır. Dediğim gibi zaten orada da özellikle hani gotik tarzı, e, gotik giyim tarzı, işte koyu bir makyaj.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İşte diyorum ya hani Wednesday.
Evet, aykırı, aykırı bir kadının parfümü.
Hani onun parfümü bu. Evet evet.
Yani böyle tarzıyla, tavrıyla dikkat çeken bir kadının parfümü olabilir.
Hı?
Hı hı.
Ele avuca sığmayan, söz dinlemeyen bir kız çocuğu gibi <laughs> yani daha çok.
Evet, evet. Evet, evet, doğru söylüyorsun. Hangi mevsime daha çok yakışır sence bu?
Sonbahar kış.
Bence de sonbahar kış. Çünkü yoğun ve ekstrait e, formunda olduğu için ciddi anlamda performans olarak çok yüksek, geçişleri saatler <laughs> süren bir parfüm.
Çünkü zor bir parfüm yani yoğun. Hı hı. Yani şey, e, şey diyorum ben buna.
Hı hı.
Performansı sanki duvarı yıkıp diğer tarafa geçecekmiş gibi bir parfüm yani.
<laughs> Evet, evet, evet.
Yani o kadar performanslı bir parfüm ki o derecede bir performansa sahip. Hani yumruklayan cinsten
Hı hı. Ama B D K markasının çoğu parfümü gibi bence bu da başarılı bir parfüm.
başarılı.
Hı hı.
Ya B D K zaten hani B D K Initio, ondan sonra Parfüm Mali zaten hepsi aynı grubun üyeleri olduğu için hepsinin aynı tarzı var.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi bu Pas Ce Soir'da Extrait'i de klasik Pas Ce Soir'ın daha dark hali, daha yoğun.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hani o Extrait hakkını veriyor.
Hı hı. Peki puanlamaya gelecek olursak?
Benim puanım yedi.
yedi. Benim de puanım yedi. Pas Ce Soir Extrait. Aykırı tarzı sevenler için mutlaka denemesi gereken bir parfüm.
Siyah makyaj şart.
<laughs> Şimdiki parfümümüz Liquides Imaginaires markasına ait Dom Rosa Millésime. Rengi çok güzel bir parfüm. Yani, e,
Rengi de güzel. Zaten parfümün de rengi şişesine yansımış.
öyle mi diyorsun?
Evet. Şimdi ilk koklayışta zaten.
Hemen bir hemen deneme yapıyorum bu parfümde. Çok melankolik, değil mi?
Evet. Tam olarak zaten karşılığı bu parfüm. Melankolik, aşk dolu bir parfüm.
Çok güzel bir gül parfüm diyebilirim. Böyle kaliteli bir gül parfümüm diye bağırıyor.
Bu parfüm sende neyi canlandırıyor?
Neyi canlandırıyor? Yani sanki biz romantik bir akşam yemeği var. Böyle işte atıyorum kırmızı güller var ortamda. Böyle bir kadeh şarap var belki masada. Hani böyle loş bir ışık, romantik bir yemek, romantik bir ortam var yani. Öyle bir şey canlandı şu anda kafamda. Gerçekten böyle hmm, hani böyle
Bu parfümü kokladığın zaman aklına saf bir aşk geliyor.
hikayesi varmış gibi.
Hikayesi var. Zaten parfümün zaten ana notalarını sen saydın.
<laughs> Gerçekten.
Evet. Yani şarap tortusu var.
Aa, kırmızı gül çok net geliyor.
Evet. Kırmızı gül var. Ee, ondan sonra işte sıcak baharatlar var.
Hı hı.
Ee, ama dediğin gibi bunun tam olarak yansıması e, gün batımında bir akşam yemeği olabilir. Dediğin gibi romantik mumlar, orta ortama yayılmış, masaya saçılmış kırmızı yaprak güller.
Ya. Çok hoş. Hı
Taptaze, mis gibi kokan, daha yeni taze tomurcuk güller.
Evet, güzel, kaliteli bir parfüm diye bahsedebilirim.
Evet.
Peki sen bu parfümü nasıl bir profile canlandırırsın bir erkek gözünden? Hı.
Kırmızı giyin, kırmızı giyinmiş bir kadın.
Hı hı.
Ya kırmızı da değil aslında, bordo giyinmiş bir kadın bu.
Hı hı.
Tam net olarak. Senin gibi bordo bir ruju var.
Hı hı.
E, bordo bir kıyafeti var.
Hı hı.
Ve dediğin gibi böyle patlamayan, parlamayan bir profil var karşında. Ama içi aşkla dolu.
İçi aşkla dolu. Şık ve elegant bir havası var bu parfümün.
Evet. Şık ve elegant bir havası var.
Hı hı.
Bir abiye giyim istiyor bu parfüm.
Hı hı.
Hani e, şey değil, basit ve spor bir giyim değil.
Spor bir giyim değil, kesinlikle.
Kesinlikle abiye istiyor.
Yani günlük bir giyim de değil. Özel zamanların parfümü diyebilir miyiz Don Rosa?
Bilmiyorum. Özel zamanlar, yani özel akşamların parfümü.
Hı hı. Evet, özel anlarınızı, romantik date parfümü olabilir, romantik bir e, akşamın parfümü olabilir, e, güzel bir e, şık bir davetin parfümü olabilir.
Date parfümü.
Şıklığınızı bütünleştirecek bir parfüm diyebiliriz.
Bu parfüm için ben ne diyebilirim biliyor musun?
Ne diyebilirsin?
Bu parfümü atıyorum mesela sen sıktın, işte e, bir date'teyiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bu parfüm benim burnuma geldiği zaman ben bana o akşamı hatırlatır mesela. Anlatabildim mi?
Hmm, özelleşir ortam.
Hani özelleşir, yani onu anımsatır, onunla bütünleşir böyle bir parfüm.
Hı hı. Hı hı. Hangi mevsime yakışır sence?
Hmm, dört mevsime yakışır bence ya. Ama biraz daha sonbahar sanki.
Bence sıcaklara çok, e, yani İzmir sıcağını düşünecek olursak İzmir sıcağında maalesef bir tık ağır kalabilir. O yüzden sıcak deyince benim aklıma <laughs> İzmir sıcağı geliyor.
<laughs> Yok.
Başka bir sıcak bilmediğim için yani benim sıcak anlayışım şöyle söyleyeyim yani kırk derece üstü arkadaşlar. Hani çoğu kişiye göre dayanılmaz sıcaklar dediğiniz İzmir'in normal sıcakları oluyor. Sıcak kavramımız tam olarak bu. Yani daha geçen haftaya kadar <laughs> şöyle söyleyeyim kısa kollu gezerken bir anda böyle kışlıklara geçiş yaptık. O yüzden e, yani altı ay bize yaz sürüyor. Yani yaz mevsimi <laughs> o şekilde uzun sürdüğü için hani çok sıcaklara yakışacağını çok düşünmüyorum.
<laughs> Evet. Kars yazına uyar mesela.
<laughs> Aşkım ya.
<laughs>
<laughs> Dediğim gibi yani çok aşırı sıcaklar dışında her mevsimde kullanılabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Puanını alalım. Bir de sonra ben sana sekiz puan verdim.
Puanım sekiz. Evet. yedi buçuk üzerinden sekiz verdim ben.
Öyle mi? Açıkçası ben bayağı kaliteli ve dediğim gibi melankolik bir parfüm buldum. Bence romantik akşamlarınıza çok yakışacağını düşünüyorum. Genel beğeniniz de uygun. Hani gül parfümünü seviyorsanız size çok kaliteli bir gül hissiyatını geçirebilecek kıpkırmızı güllerin olduğu dolu dolu bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda başarılı buldum ve puanım sekiz.